Bu adam bir kova hayvan kanını denize döktü. Taze kan denizde hızlıca dağıldı. İki kız kardeşi bir kafese kilitlediler. Ardından o kafesi denizin beş metre kadar altına indirdiler. Aşağı inince yavaşçadan deniz sakinleri toplanmaya başladı. Kızların birisi kamerasını çıkardı ve çekmeye başladı. Ama kamerayı yanlışlıkla düşürdü. Aşağı giden kamerayı takip ederken köpek balık geldi ve kamerayı yuttu. Kızlar korkmadılar. Aksine çok heyecanlandılar. Çünkü onların amacı da o köpek balıkları görmekti. Onlar kafesin sağlamlığına çok güveniyordular. O yüzden köpek balığına dokundular bile. Ama bir an kafesin zinciri gevşedi. Kızların birisi telsizle yukarı çekmesini istedi. Onları geri çekmeye başladılar. Ancak bir şeyler ters gitti ve kızlar kafesle denizin altına gittiler. O sırada kafasına darbe yedikleri için bayıldılar. Kendine gelince oksijenlerinin çok az kaldığını anladılar. O sırada telsizle çok zayıf sesle onların kafeste beklemesini söylediler. Ama kızların birisi kafesin arasından dışarı çıktı. Yukarı yüzerken onu köpek balığı gördü ve kızcağız geri dönmedi. Kafeste ise öbür kızın kendisi kaldı. En kötüsü onun kaderine yazılmıştı çünkü halüsinasyonlar görmeye başladı. Her zaman filmin ismini yazdığım için takip edebilirsiniz.